Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra matematik soru çözüm videolarıyla beraber olacağız. Peki hangi soruları çözeceğiz? Tarz sorular, çıkabilecek sorular, zor görünen kolay sorular, zor sorular. Yani kısacası 2023 YKS ve sonrasında çıkma ihtimali olan matematik sorularının tamamıyla beraber olacağız. Seçtiğimiz bazı sorular konuyu kavratmaya yönelik olacak. Seçtiğimiz bazı sorular yorum yeteneğini geliştirmeye yönelik olacak. Seçtiğimiz bazı sorular ise normalde zor gibi görünen ama basit çözümlerinin olduğu sorular olacak. Ve bunların hepsi bizim yorum yapma yeteneğimizi geliştirecek. Peki çözeceğimiz soruların hepsi yeni nesil mi olacak? Elbette ki hayır. Özellikle eski nesil sorular üzerinden yorum yapma yeteneği geliştirecek videolar çekeceğim. Peki hiç yeni nesil soru çözmeyecek miyiz? Elbette çözeceğiz ve çok fazla çözeceğiz. Haydi başlayalım, bismillah. İlk seçtiğim soru karekök sayılarının temel kavramlar konusuyla ilgili bir soru. Karekök'ün MPS kitaplarını matematiğin Karekök'ün MPS serisini matematik için konu kavramada muhakkak kullanılması gereken kaynaklardan biri olarak görüyorum. Elbette ki piyasadaki tek kaynak değildir ama piyasadaki çok güzel kaynaklardan biridir. Her ne kadar neredeyse tamamı, özellikle MPS'ler için söylüyorum, neredeyse tamamı eski nesil sorulardan oluşsa bile bu bizim yorum yapma yeteneğimizi müthiş derecede geliştirecektir. Haydi başlayalım. İlk seçtiğim soru ikinci soru. İki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde bölüm 11 kalan 2'dir. Elbette hepimiz biliyoruz ki bölme işlemi diye bir işlemimiz var. A, B, C ve D gibi isimlendirirsem burayı A'ya bölen, A'ya bölünen, B'ye bölen, C'ye bölüm, D'ye kalan ismi veriliyor. Tamam. O zaman biri diğerine bölündüğünde A gibi bir sayı seçelim. B gibi bir sayıya bölelim. 11 bölümümüz olsun. Kalanımız 2 olsun. Tamam. Bölünen, bölen ve bölümün toplamı 181 olduğuna göre. Tamam. Aynı zamanda ben şunu bilmeliyim ki A eşittir B çarpı C artı D gibi bir kuralım var benim matematikte. Tamam. Peki aynısını buraya uyguladığımız zaman A eşittir 11B artı 2. Tamam. Bölünen, bölen ve bölümün toplamı. Yani A artı B Artı 11 eşittir 181. Tamam. A'nın ne olduğunu ben burada bulmuştum zaten. 11B artı B artı 11 artı 2. Bu 2 buradaki 2 bu arada. Eşittir 181. 12B artı 13 eşittir 181. 181'den 13'ü diğer tarafa atalım. 181'den 13'ü çıkartalım. 12B eşittir. Eksi 13 diyelim hemen. 8, 6, 1. 168. Tamam. O zaman her iki tarafı 12'ye böldüğümde, 12'ye böldüğümde bölelim. Burayı 4'e böleyim, 3 kalsın. Burayı 4'e böleyim, 4 kalsın. Burayı 4'e böleyim, 2 kalsın. Burayı 3'e böleyim, 1, 4. O zaman B eşittir 14 bulmuş olurum bu soru tarzında. Tamam. Bu denklemde gördüğüm her şeyi yerine yerleştirdiğim zaman bölünen sayıyı bulmuş olacağım. A eşittir 11 çarpı 14 artı 2. Peki 11 çarpı 14 ne? 154 artı 2. O da eşittir 156. Sorunun cevabı bu. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.